Tarih 0502 ya da Nisan tarihli olan kardeşim, videoma hoş geldin. Bu videonun amacı neden böyle şeylerle karşılaştınız, gelecekte ne olacak ve sizlere benim yaşadığım, sizin yaşamanızı istemediğim, benim drama dolu, <laughs> sizin de aslında benim yaptığımı yaparsanız drama dolu geçecek askerlik sürecinizi güzelleştirmek adına bu videoyu çekiyorum. Öncelikle abi, normal zamanda sizler 2006'lısınız da 2026'nın Şubat'ından itibaren gideceksiniz. 2025'in içinde de başvurunuzu yapacaksınız. Burada okeyiz. Normalde Ekim, Kasım gibi sizlerin nitelik güncelleme süreçleri belli olur. Nitelik güncellemeniz olur. Sizlerin birçoğunuz Şubat'ta kalır, birçoğunuz Mayıs'a atılır. Okey. Hiçbir sıkıntı yok. Ya Şubat'ta kalırsınız ya da Mayıs'a. Şubat'ta kalırsanız ocağın sonunda, Mayıs'ta kalırsanız da Mayıs'a yakın bir tarihte sizlerin sevk tarihi olur. Burada da okey. Ama şu an nitelik güncellemesi geçti. Herkes Şubat'ta kaldı. Nitelik güncellemesi bitti. Birçok kişi Nisan'a attı. Daha da zaman geçti. Bak ocağın ortasındayız anasını satayım. Hala yok tarihler değişiyor. Yok tuhaf tuhaf şeyler oluyor. Bunlar için kardeşlerim söylemek istediğim şey bu sistem hatası deniyor bunlara. Normalde Şubat, Mayıs, Ağustos ve Kasım celpleri olmak üzere nitelik güncellemeleri oluyor. Sizler bunlara girip çıktıkça artık zamanlarınız değişiyor. Sonra sınıflandırmalara giriyorsunuz. Bu tür olaylar oluyor. Sizlerin şu anda yaşayacağı şey ise kardeşlerim, Nisan olarak kalanlar 17 Nisan'da Nisan, Haziran ve Temmuz olmak üzere 3 gruba ayrılacak. Şubat olarak kalanlarsa ocağın sonunda, yani bundan kaç gün sonra, 2 hafta bile değil yani, ocağın 29'unda Şubat, Mart ve Nisan olmak üzere 3 gruba ayrılacaksınız. Bu şekilde gideceksiniz. Umarım daha da değişmez, değişeceğini düşünmüyorum. Ama hem şeyden dolayı bu askerlik videolarına böyle bilen bilmeyen insanlar girdiği zaman ve olan olmayan, bilgisi olup olmayan herkes yorumlarda saçma sapan şeyler yazdıkça bu tür bilgi kirlilikleri ortaya çıkıyor. Ben elimden geldiğince biliyorsunuz şeffaf bir şekilde her olayı bir videoyla anlatmak isteyip her şeyi kafanız karışmadan resmi bir şekilde bildirgeler geldikçe yayınlamak isteyen bir abiniz, bir kardeşinizim. O yüzden başkasını izlemenize gerek yok. İsterseniz Mayıs'a atılın, isterseniz Nisan'a. Her şeyin Allah'ın izniyle bilgisini de veririz. Resmi sonuçlarını da veririz. Sizin şu an durumunuz bu şekilde yani. Ocağın sonunda Şubat olarak kalırsanız, Nisan'ın 17'sinde de Nisan olarak tarihiniz kalırsa böyle şeyler olacak. Onun dışında kardeşlerim, sizlerden bir dost, bir kardeş, bir abi nasihati sizlere. Dost olduğumuz için buna nasihat diyorum. Yoksa kimsenin kimseye haddi değil nasihat vermek. Babalarımız, ailelerimiz dışında bana göre. Kardeşlerim, askerliği gerçekten kafanıza takmayın. Zor değil. Sadece gıcık. Yani sıkıcı. Gidiyorsunuz, geçiyorsunuz Acemi Birliği'nde komutanlar zannediyorsunuz ki çok heyecanlı bir süreç yok. Öyle bir şey yok. Geçiyorsunuz, adam bıkmış, komutan bıkmış zaten. Her yer, her ay asker, bir ton asker, bir ton asker. İçeride bir ton acemi. O yüzden beklentinizi yükseltmeyin. Sizlere dost tavsiyem. Ben bunu yaptım, siz de yapmayın.
İkinci olarak beklentinizi yüksek tutmadınız. İkinci olarak ailenizle abi her şeyi söylemeyin. Bak samimiyetime söylüyorum size. Samimiyetimle. Ben hassas bir insanım. Dım daha doğrusu askerlik sürecinde. Yaşım artık 25 oldu. Evlendik. Biraz daha süreçler zorlaştı. Deprem gördük. 30 kişiden fazla kaybettik. Biraz hayat yoğurdu biraz. O yüzden yaşadığınız en ufak detaydan en büyük detaya kadar hayati bir şekilde etkilemeyecekse ve sizi önemli boyutta değilse söylemeyin. Ben gidiyordum otoboku söylüyordum. Ağlıyordum anasını satayım sıkıntıdan. Ya ben ne yapacağım burada diyorum. Komutan nöbeti tutuyor beni. 4 saat boyunca kamera nöbeti. Anasını satayım etrafta hiçbir şey yok. Bomboş oda. Bir masa var. Nöbet çizelgeleri var. Orada bir tane telsiz anons cihazı var. Bir de ekran var, monitör var. Abi çıldırıyordum ya. Çıldırıyordum. 4 saat nöbet. Gecenin saat 12, 1, 2, 3, 4, 12, 4 nöbeti berbat. Hadi yine iyi. 12-4'te biz çıkıyorduk. 9.30'a kadar yatıyorduk. Ondan sonra gidiyorduk. Ama sizlerin birçoğunda 2 saatlik nöbette 3, 4 fark etmez. Nöbet saatleri değişiklik gösterebiliyor. Tuttuğunuz yere göre değişiyor. Kiminiz hazır katı olacaksınız, kiminiz güvenlik taburu, kiminiz istihkam, ikmal, lojistik, her türlü görev. Ama sizlere tavsiyem, yine nacizane tavsiyem, bu aileye her şeyi söylemekten sonrası. Kardeşlerim bir görev almaya bakın. İyi veya kötü. En azından bir göreviniz olduğunda sizi her yere çekemiyorlar. Mesela bir şey oluyor, denetleme oluyor mesela. Ahmet, Mehmet, Hüseyin. Hüseyin'le Mehmet'in bir görevi varsa, komutanım onların bir görevi var. Onlar biri büfeci, biri kantinci. Tamam o zaman işi olmayanlar gelsin. Kim? Mehmet, Hüseyin nöbet adamı mesela. Kemal, Cabbar nöbet adamı. Cabbar'ı çağırın buraya. Cabbar gibi 10 tane adam gelir. Bütün angarya işleri yapar. O yüzden iyi kötü demeyin. Bir görev alacaksınız da şunlara dikkat edin kardeşlerim. Mesela yazıcı olmak istiyorsun. Git yazıcıya bak. Yaklaş. İşine. Bir şoför olmak istiyorsun. Şoförün işine. Bak bizde şoför mesela sağlık ocağı gibi bir yer var. Türkçe şey tabirle, sivil tabirle. Revirde ambulans nöbeti tutan bir kardeşim vardı. Yakup kardeşime selam buradan. Çok güzel bir insandı. Onun mesela 24 saatlik nöbetleri vardı. Onun dışında biz onu çok görmezdik. Benim can dostumdu kendisi. Çok görmezdik onu. Çok rahat bir işi de vardı. Nöbetten de düştükçe çok çok rahat bir iş aldı. Sen mesela şoför olmak istiyorsun. Onu izleyeceksin. Yemekhaneci olmak istiyorsun. Yemekhanecinin şafağı 30 kaldığı zaman bakacaksın ona. O 30 kaldığında ne halt diyorsa sen de o halt yiyeceksin. O yüzden kardeşlerim bunları kesinlikle dinleyerek hareket edin. Askerlik sadece senin, hani senden önce de vardı, senden sonra da olacak. Sen sadece bir geçiş sürecindesin. Sen zincirin böyle 1 milyon tane zincirin bir parçasısın sen.
Sana en basit işleri verecekler zaten orada. Yani tek sıkıntı şu. Sıkılmak. 6 ay boyunca seni orada tutacaklar. Bir ayı acemide, 3 5 ayda usta birliğinde. Benim zamanımda korona vardı. Çarşı bile yoktu. Ben Muğla Aksaz'da yaptım. Çarşıya çıkabilmek için orada hastane sevki olması gerekiyordu. Onun dışında da çıkamıyorduk dışarı. Sizin zamanında da çok şükür yine huduta düşmeyenler, hani huduta düşenlerin dışında yine çarşı izniniz var. Huduta düşenler için de şunu söyleyeyim. Düşmemişseniz bilgi sahibi olursunuz. Düşmüşseniz de öngörü olur sizin için. Kesinlikle huduta düştüğünüz için üzülmeyin. Bak sen de düşebilirsin, arkadaşın düşebilir. O yüzden dikkatli dinle. Huduta düşenler aman anam ağladı hudutta beni vuracaklar, tüfek sokacaklar. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hudutta %90 olarak zaten kışın gittiyseniz bir nöbet tutarsınız. Bir de yani ufak tefek kağıt kürek işleri yaparsınız. Eğer o iş size düşmüşse. Yoksa gidersin koğuşuna yatarsın, kalkarsın nöbetine gidersin. Alt devren kep altın geldikçe de nöbetten düşer. Zaten 5 ay sonra da gidersin. Onun dışında bazı yerlerde acemi ustayı aynı yerde yapılıyor. Osmaniye'ymiş, Ukom bölgeleri böyle Siirt, Hakkari, Şırnak, Diyarbakır. Buralarda genelde acemiye düşürseniz usta birliğinde burada yaparsınız. Onun dışında Manisa'ymış, Tokat'mış, Ankara Mevsi Okulu'ymuş, Amasya'ymış. Buralar gardaşlarım genelde avcı özelliği verdiği zaman, tekrar sayıyorum bak: Amasya, Tokat, Trabzon, İstanbul, Maltepe, Burdur. Buralar avcı özelliği P9, P001, P101 özelliği verdiği için hudut karakoluna atıyor. Dediğim gibi huduta düştüyseniz yani ben anam ağladı diye düşünmeyin. Gayet iyi. Komutanlarla aranız da çok güzel olur. Çok yakın olur. Çok hani komutan biliyor sizi ya abi, çarşıya çıkamıyor bu adamlar. Zaten dışarı hayatına koptu. Telefonunuzu yakalasa bile, yani genel için konuşuyorum. İstisnalar kaideyi bozmaz. Böyle ruh hastaları dışında, komutanlar dışında. Telefonunuzu yakalasanız bile hani onu kendi aranızda halledebiliyorsunuz. Onun dışında Şafak ben hiç saymadım. Çünkü <laughs> çok sıkılıyordum. Sıkılmaktan sayacak vakit bulamıyordum. Yani isyan ediyordum ya. Sonra gittim Allah'a şükür. He bak, kesinlikle bir sıkıntınız yoksa hava değişimine çıkmayın. Bak hava değişimi bok gibi bir süreç. Ben gittim tertemiz bir şekilde devrelerimde askerliğimi yapıyordum. Beni bir sıkıntı aldı. Beni bir sıkıntı aldı. Ne? Ben bir şekilde dedim memlekete gitmem lazım. Hataylıyım ben bu arada, bilmeyenleriniz varsa. Ben bir şekilde gitmem lazım baba dedim yani. Ben bir şekilde <laughs> ben ailemin yanına gitmem lazım. Ağlıyorum, sızlıyorum. Komutana agresifim bir daha nöbete kaldırıyor. Bıçaklar ne falan böyle çok gözüm döndü. Bildiğin gibi değil. Bak ben çok sakin bir insanım. Ama ben kazadan sonra bu tür agresif süreçleri kolay kolay sinirlenmem, kolay kolay yatışmam.
Baktı komutan çatmaya başladım. Birkaç cam kırdım orada, birkaç vukuat işledim. Albaya falan çıktım. Normalde albaya çıksa feleğini şaşırır. Ben ama açık açık söylüyorum. Komutanım benim moralim çok bozuk. Ben rica ediyorum, hava değişimi almak istiyorum. Bana bir olanak sağlayın. Sonra dinlemediler, dinlemediler. Sonra ben agresifleşince işte. Buradan da eğer videomu görürseniz ismini de söylemeyeyim. Takım astsubaylarımıza çok sevgiler, selamlar. Hala numaraları var. Çok seviyorum onları. İyi ki de bana o destekleri sağlar. Allah razı olsun. Siz de benim gibi böyle samimi olursanız, bir hata yapsanız bile onlar çok babadır. Yani çok babacan insanlar. Çok çok. Yani bizim komutanlarımızın hep söylediği bir tane ruh hastası vardı. Sıkıntılı şeyler yapıyordu nöbetlerde falan komutan. O bile hani saçma sapan işler yaptırsa bile askerliğin sonunda, askerlikten sonra lan özlüyorsun lan bunu da. Harbiden çok babacan adammış diyorsun yani en kötüsüne bile. O yüzden o süreci samimi bir şekilde iyi atlatmaya bakın. Öyle bak benim gibi güle eğlene anlatacaksınız işte. O bak hayatta da şöyle bir şey vardır bu arada. Felsefe yapmayacağım. Şu an en çok güldüğünüz anlar geçmişteki en büyük dramalarınız. Mesela ben eskiden mesela çok özgüvensizdim. Konuşamazdım. Kameraya karşı böyle açıp konuşacağım da hak getire. Konuşamazdım. Kendimden dalga geçerdim. Ama sonraları o zamanlar ben isyan ediyordum. Ya abi diyordum tipim şöyle büyüyor. E tamam da seni izleyen insanlar yani biz normal insanlarız abi yani. Biz böyle soylu ailelerden değiliz. Biz normal halktan insanlarız. Onu kavradıktan sonra yani demek istediğim şey oradaki en ağır drama diye gördüğün şey ileride en <laughs> çok gülerek anlattığın şeydir. Ben mesela komutan şeye geliyordu, biz nöbet tuttuğumuz yere, ufak bir askerlik anısı da anlatayım. Ben büfeciyim, tamam mı? İki kişi büfecilik yapıyor. Lazlı biri kardeşimden, Oflu diye yanlış hatırlamıyorsam. Kudret. <laughs> Kudret. Bunda bizim büfe şeyin anahtarı var. Büfenin anahtarı var. O da dış kapının anahtarı da var onda. Büfeye geçiş yerinin. O da nöbet kulübesine yakın. Kameranın görmediği bir yer. Bu şerefli meğerse kışın ısınmak için iki kişi nöbet tutuyordu. Acemi askerlerden nöbet tutuyor. Yeni kepatlarımızdan, alt devremizden. Sen tut bu şerefsiz adam, çocuğa telefonu veriyor acemi askere. İçeriye kendi geçiyor. Oraya bağlatıyor kendini şeyden, bizim komutanlıktan. Bu şerefsiz içeriye tuvalete geçiyor. Bütün kıyafetlerini falan oraya soyuyor. Sonra gerizekalı herif karanlıkta girdiği için ayak çamur izleri falan ondan sonra belli oluyor olay. Meğerse bu haftalarca bunu yapıyormuş. Sonra işte su kesince tuvalete geçiyor, bu yıkayamıyor. Sonra aman deyip şuradan su taşıyayım, buradan anasını belli ortalığın, bok kokuyor içeri, sabah bir gittik. <laughs> Komutanların da tuvaletine geçip gerizekalı bizimki tek tuvalet oranın dışındaydı. Sen tut orayı batır. Komutan bir geldi ama biz her zaman çıkarken moplayıp çıkarız oraya. Tertemiz kokar.
Murat dedi. Dedim komutanım ne oldu? Murat! Buranın haline, burayı temizlemeden mi çıktınız sen ağzına? Komutanım dedim kamerayı izleyebilirsin. Ama altıma sıçtım korkudan, ben de kendimi sorguladım. Komutanım dedim acaba yıkamadım mı ben? Komutanım dedim ben mopladım burayı mis gibi, sonra sıvı sabunu falan dedim. Öyle mopladım. Kim yaptı burayı dedi. Komutanım bilmiyorum, benden sonra kimse çıkmadı. Ben kapıyı çektim, kapıyı kilitledim, çıktım. Buranın anahtarı kimde var? Kudret'te var. Ananı satayım. Meğerse o gerizekalı geçmiş, kamera kaydını gördük. Bu gerizekalı şey gibi geçiyor şuraya. Neydi onun? Unuttum ismini. Çizgi film karakterleri olur ya böyle hapishaneden çıkan böyle uzun, hatırlayanlarınız varsa yorumlara yazsın. Geçiyor böyle. Gerizekalı sonra kral kral böyle silahını koyuyor. Yeleğini koyuyor. Miğferini koyuyor. Geçiyor içeri, adam kahvesini içiyor. Şey yapıyor. Kendi bardağı var tabii. Şaklı adam. Bardağı yıkıyor, yukarı koyuyor yerine, bardağın yerinde öğrendim. Sonra bu tuvalete geçiyor, yıkayamıyor ama o anı görmen lazım. Ayağı bütün toprak, çamur içinde botu. Görmen lazım. Komutandan izni yok bunun senin dedi, ağzına sıçtım Kudret. Bir aradık komutanlığı. O zaman da Çin ne işi vardı o zaman da ya Rabbi, Kara Kuvvetleri komutanı mı gelecekti? Biri gelecekti, denetleme vardı o zaman. Garip garip işler vardı. Yok taş topluyorduk şeyden. Bizim füze atölyesi vardı. Oradan taş topluyorduk. Taşları, çakıl taşlarını atıyorduk komutanın göreceği yerlerde. Düzenliyorduk. <laughs> Komutanı bir çağırdı üstü başında. <laughs> Ya ağzına sıçtım dedi. Buraya mı sıçılır dedi. Bir tane vurdu. Ama var ya o komutanın eli de böyle benim iki elim kadar. Omuzuna bir vurdu. Komutanım ben ne yapayım ya? Bana dedi yalan söyleme, senin de ağzına sıçarım burada. Kamera kayıtlarını izliyoruz. Bak açtırma bana. Açarsam senin var ya burada dedi yerin dibine sokarım dedi. Ama Kudret böyle ha, bembeyaz bir de çilli bir çocuktu böyle. Bir tokat geçirdi ama var ya. Muhtemelen her canı sıkıldığında o an aklına geliyordur ya. Bir güldük biz çıktıktan sonra, bir güldük. Boklu diye ismi çıktı. Abi öyle böyle değil. Sonra bana bir söz. İşte sen diyor, sen diyor, niye söylersin diyor. Sen niye söylersin diyor. Lan dedim ben niye söyleyeyim, gerizekalı sıçırsın ağzına sıçırsın tuvaletin. Ama var laf da anlatamıyorum bir de gerizekalıya. Çok çok komik bir anıydı. Altımıza sıçtık gülmekten. Ondan <laughs> sonra <laughs> albay bundan gıcıklandı. Gel gelelim bu adamı tutabilirsin. Bunu bir rencide ediyor taburda. Evet dedi, aranızda dedi sıçmayı nereye sıçacağını bilmeyen bir arkadaşımız var dedi. Şimdi bu arkadaşımız dedi, tabii ki ben bu arkadaşımızın ismini söyleyeceğim dedi. Çünkü bu arkadaşımızın ismini ben söylemezsem, o söylemezse, o söylemezse bu arkadaşımız her yere sıçacak yoksa. Çıkardı bunu bir rencide etti, bir rencide etti, bir rencide etti. Var ya altımıza sıçtık. Sonra bunu gitti hizmet biriminde toplama birlikler vardı bizde. Bir birlik düşünün. Her türlü birlikten asker sevkiyatının yapıldığını düşünür ya. Acayip bir zorluğu var. Telefonunu alıyorlar. Ondan sonra nöbet yok ama sürekli ayak işleri var. Bizim o zaman karantina vardı orada.
Ama var ya bir güldük. Kudret dedi güle güle sana kardeşim dedi. Velhasıl kelam bunu birliğe sevk ettiler. Bu bize storyler motorlar atamıyordu tabii ki. Biz attıkça o da yanımıza gelip görüyordu. Telefon yalvarıyordu bizden. Velhasıl kelam onun gibi düzenbaz, sözünün eri olmayan bir insan olursanız sıkıntı yaşarsınız. Ama sözünüzün eri hiçbir sıkıntı yaşamadan askerlik yapmak istiyorsanız dürüst olmanız yeterli. Onu da çok seviyorum bu arada. Karakteri çok güzel bir kardeşimiz ama çok fırlama ya. Çok yaramazdı anasını satayım. Her şeye itiraz eder. Nöbet listesi çıkar. 4-8 ona yazılır. 12-4 bana yazılır. Kendi büfeyi açacak, uyuyamayacak diye bana olmadık olmadık üstüme gelirdi. Ama iyi günlerdi. Buradan ona kucak dolusu sevgiler bu videoyu izliyorsa. Diyeceklerim bu kadardı. Güzel eğlenceli bir video oldu. Kafanızı aydınlattığımı düşünüyorum. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen şunu bana gönder. Bunu story olarak atacağım kardeşlerim. Sizleri çok seviyorum. Şimdiden konuşamazsak Rabbime emanetsiniz. Benden daha da yakın olmak için ifpiyana hesabımı takip edebilirsiniz. Bu yengenizle kendim eğlenceli videolar çektiğim bir hesabım var. Çok gülerek, eğlenerek çektiğim videolar. İfpiyana yazarak o hesaba ulaşabilirsiniz. Şu anda 700 küsürlere bir takipçim var. Instagram'da ulaşabilirsiniz direkt ona. Konsepti zaten askerlik muhabbetten baya farklı. Sorularınız olursa yine yoruma yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Benim gittiğim zaman kimse bana destek olmadı. Elimden geldiğince sizlere destek olmak için çabalıyorum. Buraya kadar da izlediysen kanala abone ol. Videoyu beğen. Allah'a emanet ol. Ailelere çok selamlar. Şimdiden Rabbime emanetsiniz. Allah'a emanet.